Arka Boyut'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte TUSAŞ Anka'yı konuşacağız. Gelişmelere geçmeden önce videolardan anında haberdar olmak ve bize destek olmak için lütfen kanala abone olup zil ikonundan bildirimleri açmayı unutmayınız. Türk insansız hava aracı Anka, TUSAŞ Anka ya da yaygın ismiyle Anka, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçları doğrultusunda Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen insansız hava aracıdır. Temel Anka A, orta irtifa uzun ömür İHA sınıfındadır. iki binli yılların başında taktiksel gözetim ve keşif misyonları için tasarlanan Anka, günümüzde sentetik aralıklı radar, hassas silahlar ve uydu iletişimiyle modüler bir platforma dönüşmüştür. İsmini efsanevi mitolojik yaratık olan Anka kuşundan almıştır. yirmi dört Aralık iki bin dört tarihinde Savunma Sanayi Müsteşarlığı ile Türk Havacılık ve Uzay Sanayi arasında imzalanmış olan sözleşmeyle yürürlüğe giren Türk İnsansız Hava Aracı programıyla söz konusu araç, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin orta irtifa uzun havada kalışlı bir insansız hava aracı sistemi gereksinimleri karşılamaya yönelik olarak geliştirilmiştir. Araç on altı Temmuz iki bin on tarihinde hangardan çıkmış ve basın ve ulusa tanıtımı yapılmıştır. otuz Aralık iki bin on tarihinde ilk uçuşunu istemeden yapan Anka on dört dakika havada kalmıştır. Anka yirmi iki Ekim iki bin on bir tarihindeki beşinci uçuşunda iki saat on beş dakika uçmuş, on bin fit irtifaya çıkmış ve başarılı bir şekilde piste inmiştir. altıncı test uçuşu yirmi iki Kasım iki bin on bir tarihinde yapıldı ve altı saat havada kaldı. on sekiz bin fit yani altı bin metre irtifaya çıktı. Bir sonraki projede ise bu araca silah sistemleri eklenmesi kararlaştırılmıştır. üç Ekim iki bin on tarihinde Sivrihisar'da yapılan test kabul uçuşu sırasında Türk mühendislerinin tasarladığı insansız hava aracı Anka kontrolsüz kalarak düştü. sekiz Aralık iki bin on üç tarihinde Batman'da yapılan test uçuşunda Jandarma Bölge Komutanlığı yakınlarında düşerek yanma durumu oluşmuştur. Yeni nesil yüksek performans Anka Blok B insansız hava aracının otuz Ocak iki bin on beş tarihinde otomatik kalkış ve inişle yapılan ilk uçuşta farklı otopilot ve iniş modlarının testlerini eksiksiz tamamladığı Savunma Sanayi Müsteşarlığı tarafından açıklanmıştır. iki bin on yedi yılında Anka S versiyonunun ilk teslimatlarının yapılması planlanmıştır. Hava aracı Türk Silahlı Kuvvetleri bünyesinde birçok terörle mücadele operasyonuna katılırken aynı zamanda Bahar Kalkanı Harekatı'nda aktif bir rol oynamıştır. Harekata katılan Anka S'ler, Rus menşeli hava savunma sistemlerine karşı birçok başarılı harekatta bulunurken, yirmi altı Şubat iki bin yirmi günü Suriye Hava Savunma Birlikleri bir Anka S'yi vurduklarını açıkladı. TUSAŞ tarafından üretilen ve mancınıkla fırlatılan hedef insansız hava aracı Şimşek, Anka B sınıfı hava aracından fırlatıldı. Böylece ilk defa bir orta irtifa uzun ömür sınıfı İHA'dan hedef insansız hava aracı fırlatıldı.
Gece ve gündüz kötü hava şartları da dahil keşif, gözetleme, sabit hareketli hedef tespit, teşhis, tanımlama ve takip amaçlı gerçek zamanlı görüntü istihbaratı görevlerine yönelik geliştirilmekte olan Anka sistemi, söz konusu görevleri yerine getirmek amacıyla şimdi sayacağımız faydalı yükleri taşımaktadır. Elektrooptik gündüz kamera, elektrooptik kızılötesi, lazer mesafe bulucu, lazer işaretleyici ve spotter faydalı yükü. Tümüyle kompozit yapıda tasarlanan hava aracı, monoblok gövde, sökülebilir kanat ve V kuyrukla katlanabilir iniş takımı, yedeklemeli kontrol yüzeyleri, ekipman bölmeleri, servis kapakları gibi bileşenlerden oluşmaktadır. Yapıda kompozit ya da gereken yerlerde metal bileşenler, omurga, çerçeve, sehpalar yer almaktadır. Arkadan itişli piston pervaneli tipli motorla güçlendirilen platformda gövde içi yakıt sistemi, kanat hücum kenarları, pervane ve diğer çeşitli ekipmanlarda buz önleme giderme sistemleri, cihazların ısıtma, soğutma ihtiyaçlarına göre çevresel koşullandırma sistemleri gibi çeşitli alt sistemler yer almaktadır. Bunların yanı sıra uçuş kontrol bilgisayarına bağlı çeşitli uçuş algılayıcıları, hareketlendiriciler, haberleşme ve tanıtma sistemleri, görev kontrol, kayıt ve izleme sistemleri, arayüz üniteleri, kontrol üniteleri gibi aviyonik birimler bulunmaktadır. TUSAŞ bugüne kadar güvenlik güçlerine yirmi beş Anka teslim etti ve yetmiş beş bin operasyonel uçuş saatine ulaştı. Anka bulundurduğu yüksek teknoloji faydalı yükleriyle tüm hava keşifleri, hedef tespit tanımlama ve istihbarat misyonlarında kullanılabiliyor. Yoğun karıştırmanın olduğu zorlu muharebe koşullarında kendisini kanıtlayan Anka, yangın ve deprem gibi doğal afet durumlarında da çalışmalara destek verdi. Anka'nın gelişim sürecindeki bir diğer aşamaysa yerli motor entegrasyonu oldu. P D yüz yetmiş ile yerli motora kavuşan Anka, yeni motoruyla başarılı uçuşlar gerçekleştirdi.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolardan anında haberdar olmak ve bize destek olmak için lütfen kanala abone olup zil ikonudan bildirimleri açmayı unutmayınız. Videoyu beğenerek de daha çok kişiye ulaşmamıza vesile olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.